Vücudumuzun içinde gözle görülemeyen bir savaş her an devam ediyor. Bu savaşın en önemli kahramanlarından biri de T hücreleri. Ama T hücreleri nedir? Basitçe söylemek gerekirse, T hücreleri bağışıklık sistemimizin özel kuvvetleridir. Bu mikroskobik savaşçılar, vücudumuzu istilacı mikroplara ve hastalıklara karşı korumakla görevlidir. Vücudumuzun içinde dolaşan minik polisler gibi her an tetikte ve göreve hazır durumdadırlar. CD4+ yardımcı T hücreleri, bağışıklık sisteminin diğer hücrelerini koordine eder. CD8+ sitotoksik T hücreleri ise doğrudan saldırıya geçer, enfekte olmuş hücreleri yok eder. Düzenleyici T hücreleri ise bağışıklık tepkisini kontrol eder, aşırı tepkiyi önler. Hepsinin ortak amacı aynıdır: vücudumuzu sağlıklı ve güvende tutmak. Peki, T hücreleri nasıl çalışır? Bu küçük savaşçılar vücudumuzda sürekli devriye gezerler. Herhangi bir yabancı veya anormal hücreyle karşılaştıklarında hemen harekete geçerler. T hücreleri, hücrelerin yüzeyindeki özel işaretleri tanıyarak hangi hücrelerin dost, hangilerinin düşman olduğunu ayırt edebilirler. Bu yetenekleri sayesinde virüs bulaşmış hücreleri veya kanser hücrelerini hızlıca tespit edip yok edebilirler. T hücreleri vücudumuzun savunma sisteminde o kadar önemlidir ki eksikliklerinde HIV gibi ciddi hastalıklar ortaya çıkabilir. Bu nedenle T hücrelerimizi sağlıklı ve aktif tutmak genel sağlığımız için kritik öneme sahiptir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, sağlıkla kalın.